Lan! Lan! Ulan sen var ya, ulan, ulan hırsız köpek! Ulan aç köpek! Ulan! Ulan sana sorsalar kardeşimsin. Kütükte öyle yazıyor. Nasıl köpeksin lan sana?
Fevzi!
Nasıl?
Fevzi bir dur Allah aşkına ya.
Ulan!
Allah Allah.
Hırsız o! Neden buraya gelmiyorsun? Gelsene sen buraya.
Ya ben anlamadım şimdi. Babamla halam küstüler mi yani?
Korkma Musti. Bunlar kardeş. Barışırlar. Ama turşuya kışın hasta olma.
Ya anne ben miyim suçlu? Niye söylemiyorsun? Ben mi yaptım her şeyi?
Fevzi tamam.
Gel lan buraya. Seni yapın. Açma. Lan aç kapıyı. Lan! Açsana.
Beni mezara götürecek bunlar.
Hayır. O buradan çıkacak. Buraya. O var ya. Beni asla yapıyordu beni. Bak ben katil olacaktım. Yuvamı yıkıyordum ben. Hayır gitmiyorum. Çık ulan dışarı çık. Çık.
Halam nasıl böyle bir şey yapabilir? Hala anlamadım.
Allah ya. Şunun ne olduğunu anlatsanız da bir de ben de anlasam ya.
Dedeciğim boş ver, hiç bizlik bir şey değil.
Siz benden bir şey saklıyorsunuz ama. Ya siz beni çocuk mu sanıyorsunuz be? He? Çocuk mu? Çocuk muyum ben be?
Dede.
Zeyno. Ama doğru söylüyor.
Bence daha barışmazlar.
Hı hı, barışacaklar. Kardeş onlar. Korkma.
Anne, ne oldu?
Beter kızım yukarısı beter. Ama o nimete yazıklar olsun. Ya bir hiç uğruna bize neler çektirdi. Ama ben onu yalnız yakalayayım, iki çift lafım var söyleyecek. Ağladıkça beter oldu diyesim geliyor. İnsanlık bende kalsın ama ben biliyorum ona yapacağımı.
Kalsın kalsın. Türkan bizde kalsın insanlık çünkü. O zaman Nimet ağlamasın. Biz de ağlamayız. Fevzi de kızmaz. Değil mi? Herkes gülsün.
Ah masumum benim ya. Nasıl kıydılar sana? Kıyılır mı sana?
Bilmiyorum.
Kadir. Bak enişten de şey...
Kadir.
Hı?
Kusura bakma işte. Yani anladın sen.
Tamam, üzülme Fevzi. Ben biliyorum sen sen üzülünce üzüyorsun herkesi. Üzülme. Acımadı ki. <laughs>
Kusura bakma işte. Afiyet olsun.
Abla. Ya bırak tribi artık ya. Bu gece destek at bari. İşte bu gece kalalım diye tutturalım.
Hala tutturalım diyor. Bulduğu ilk uçak biletiyle bizi buradan postalayacak. Sen kime ne tutturuyorsun? İstemiyor Esma abim bizi burada. Görmüyor musun? Gözümüzün içine bakıyor ne zaman gideceğiz diye. Sevgilisine bile bizden bahsetmemiş. Kız bizi görünce neye uğradığına şaşırdı. Anla Esma. Abim bizi burada istemiyor. Anlamıyorsun hala.
Ha, hadi oğlum. Vakitlice gidelim de çayımızı sen de içeriz, tamam mı?
İçeriz anacığım, içeriz.
Kızlar, hadi bitmedi mi işiniz daha?
Bitti bitti.
Hadi gidelim de abiniz dinlensin. Hadi kızım.
Ya anne abim hastaneden daha yeni çıktı. Tek başına olmaz olmaz değil mi abi? Ben burada yatmak istiyorum ya lütfen. Vallahi bakarım sana. Acıkırsın, susarsın, canın falan acır. Vallahi yatmam bakarım sana.
Fıstığım.
Ya abi ben burada hiç kalmadım ki ne olur. E, yıllardır Salih abinin evinde kalıyoruz. O da adam gibi eve çıkmıyor. İnadından nedense. E, küçücük evi var. Parası da yok sanki anlamadım ki.
Kız o ne biçim laf be?
Bir sus Esma ya.
Beğenemedin mi kız benim evi?
Ya abi ondan değil de bir kerecik abi lütfen ya ne olur.
Hadi ufaklık, hadi hadi.
Sana hadi be. Gel. Oh.
Ben de bu gece annemler.
Abim be! Üst kat benim, üst kat benim.
Dur, dur, dur.
Aa.
Oğlum senin biz düzenini falan bozmayalım. Şimdi bir şey bir şey demesinler sana çocuğum.
Demezler. İyi olur hem. Size de bana da farklılık olur.
E o zaman ben gideyim de bakayım şunlara. Ortalığı dağıtmasın bunlar.
Vay be. Devrim yaptın ha.
Abartma.
Patron kızmayacak mı?
Sen patronu bana bırak. Bana da bulaşma, git pizzalarını dağıt. Bir şey olmaz, iki gece kalırlar sonra olaysız dağılırız.
Merhaba, ben Zeynep. Ozan'ın sevgilisiyim.
Vay be. Merhaba kardeş. Ben e, ha, Hakkı Bey'i görmek istedim de var mı burada mı acaba?
Gel.
Vay be. Yarasın. Oh, çok afil ya. Bunları kim yerliyor?
Abi senin şu şişeye geldi ama.
Vay Kadir Baba. Bu sürprizi neye borçluyuz?
Ha. Siz borçlu değilsiniz Hakkı Bey. Borçlu olan biziz biz. Hmm. Sürpriz. Ben borcumu ödemeye geldim.
Bak sen borç ödeyeceksin ha.
Evet. Çalışacağım ben.
Sen gelsene şöyle dışarıya.
Bunlar yarasın.
Gel gel dışarıda öde borcunu gel. Gel gel.
Kuryeyle buluştuk. Emaneti aldım. On dakikaya falan oradayım.
Tamam. Konuştuklarımızı unutma. O parayla sadece kızı ve ailesini değil, kendi hayatını da satın alacaksın. Para işini hallettikten sonra da ilk selfie'nizi paylaşacaksın.
Söyle bakalım lan. Nasıl ödeyeceksin lan sen o kadar parayı?
Nasıl ödeyeceksin?
Ben çalışacağım ya. Ben çok güzel mangal yapıyorum Hakkı Bey. Küçükken babam bana mangalı yerlendirtirdi. Böyle kıvılcımlar çıkardı, ateş böcekleri gibi. Hmm, çok, bulaşıkları da yıkarım, yerleri de silerim ben. Yapabilirim. Borçum ne zaman biterse ben çalışabilirim.
Bak bak bak. Kebapçıda çalışacakmış.
Aha.
Ne yapacaksın lan sen kebapçıda?
Dedim ya.
Ne yapacaksın oğlum, ne yapacaksın? Ne iş yapacaksın? Bir milyonluk ne iş yapacaksın Allah'ın salağı?
Dedim ya Hakkı Bey, niye kızıyorsunuz? Ben anlamıyorum ya seni ya.
İşte lansmandaki reklam kokusunu da o selfie ile sileceğiz. Tamam mı? Böyle kızın evinin önünde gelişine çek. Doğal olmalı. Arkada araban falan görünmesin, mahalle görünsün.
Lan yere git, yere git.
Ya ama...
Yere git, kızın gelsin hadi.
Alırım bir like'ını.
Zeynep nereden bilsin ki mangal yapmayı?
Ben ona böyle, böyle, böyle öğretirim o adi kızına.
Ha, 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 Hakkı Bey, Hakkı Hakkı Bey. Öyle konuşma ya. Öyle niye kötü söylüyorsun? Ayıptır ya. Çok ayıp ya. Bak ben sonra çok üzülüyorum, kızıyorum sonra.
Kızıyorsun.
Çok kızıyorum bak.
Kız bakalım bana. Bir kız.
Ayıp, ayıp.
Kız sana lan bana. Kız lan ne ayıbı lan?
Ayıp, ayıp. Kızıyorum işte.
Kız ulan kız.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan?
Kız lan
Ayıp, ayıp.
Ne oluyor lan?
ne ayıbı lan?
Hop!
Kız ulan kız sana lan.
Hop! Hop! Çekilin lan şuradan. Hop!
Ne oluyor lan?
Hop! Yavaş!
Ne oluyor lan?
Yavaş! Git buradan. Git, git, git şuradan.
Aa, hayır ya. Ya.
Adam sana karşılık bile vermiyor lan.
Ya o benim arkadaşım ya.
Git, git dedim sana. Git buradan. Git buradan. Git buradan. Git.
Tanıdım lan seni. Tanıdım. Sen o internetteki şerefsizsin.
<laughs> Ben sana şerefsizi gösterirdim de dua et babam yaşında adamsın.
Buralar senin o internet ortamlarına benzemez Ozan Mert Efendi. Er meydanında kimin ayakta kalacağı hiç belli olmaz. Bulacağım oğlum seni.
İndir o elini, yemin ederim bak.
Bulacağım. Lan yürü git. Lan seni alırım.
Baba neredesin?
Yürü git.
O sesler ne?
Korkma, korkma, korkma Zeyno, korkma. Hmm, ben ben borcu, bu borcumuzu ödeyelim diye geldim o kebapçıya ben. Ama
Ne yapıyorsun sen orada? Hadi dedemi alıp gel çabuk.
tamam, tamam. Söz veriyorum, tamam. Söz geleceğim. Geliyorum ben. Geliyorum.
Babam ne yapıyorsun ya? Senin derdin ne? Niye yapıştırmıyorsun herife bir tane? Boylu poslu adamsın.
Ne yapıştırayım, yapıştırayım ben burada. Ha, evim evim güzel evim. Ben onu Nalbur Ahmet'ten aldım, tutkal evde var. Gerçekten.
Senin kafan hep güzel mi ya?
Nasıl?
Ne kullanıyorsun sen? Patlat diyorum, vur diyorum, hakkını koru diyorum.
Aa öyle yapış. Yok, yok ben, ben öyle şeyler yapamam. Zaten ben hiç hiç anlayamıyorum. İnsanlar niye birbirlerine vuruyor, hayvanlara vuruyorlar, öyle dövüyorlar. Herkes birbirine niye ki ya? Ha? Ben yapamam.
Gerçekten Mevlana gibi adamsın. Deli misin, veli misin belli değil bir adam.
Yok Kadir, ben tanıştık yani. Hani ayakkabı evdeydi, güldük.
Ben de onu konuşmaya geldim. Her yerde karşıma çıkıyorsun. Sokakta karşıma çıkıyorsun, otoparkta geliyorsun, ayakkabıdan notlar falan.
Gideceğiz bugün bunu konuşacağız, çözeceğiz.
Benim gitmem lazım. Ben söz verdim. Gitmem, gitmeliyim ben.
Kime söz verdin?
Bir de benim kalbim sana gerçekten çok kırıldı. Onu bilmelisin inşallah, tamam mı? Bil onu.
Kime söz verdin?
Peki. Ya yukarısı çok kötüymüş. Bir çıksak mı Nimet ablalara konuşsak?
Hı hı, olur.
Hmm, ne dediğimi çok iyi dinledin de. E, barıştık artık. Anlatsana hadi. Sürekli telefona bakıyorsun. Ne oluyor?
Ay yok. Gözüm dalmış öyle. Halama canım sıkıldı biraz.
İpek.
Uf. Tamam, çok kısa bir hikaye zaten. Eski sevgilisini unutamamış. Kendine yara bandı arıyor.
Arkadaş kim? Yeni kız arkadaşın mı?
Yok, arkadaş işte, bir arkadaş.
Ya tamam, biz de amatörüz. Yeniyiz bu işlerde ama salak değiliz sonuçta. Yani bir şey olacağı yok.
Sen sanki biraz fazla mı kaptırmışsın ha?
Ay yok ya. Ne kaptıracağım? Hem dün bir, bugün iki. Bir şey olacağı yok işte. Arkadaşız.
Nereden biliyorsun? Hı? Belki zamanla unutacak eskiyi. Ne bileyim böyle yaralarını sardıktan sonra oturup bir daha düşünürsünüz.
Yani normalde ben de böyle gaza getirirdim de kendimi eski sevgilisini görmeseydim. Banyosu jacuzzi'li mi ne? Kadın bambaşka bir ligde Zeynep ya. Sıfır beden bir kızıl. Porselen biblo gibi bir şey. Kız Şampiyonlar Ligi'nde. Tepeden tepeden bir bakışı var böyle. Gözünün kenarıyla böyle. Ojeme kadar ezdi kadın ya. Ben o kızılla aşık atamam. Kadın komple başka bir konsept yani. Ojem yetmez benim onunla kapışmaya. Saçı, makyajı, havası, jacuzzi'si filan. Kızıl yıkılıyor yani. Üstüme üstüme yıkılıyor.
Böyle nasıl bir şey biliyor musun? Kendi kırıta kırıta gidiyor. Arkasında kokusu kalıyor ama. Parfüm bulutunun içinde yaşıyor sanki. Şartlar eşit değil yani. Orantısız güç bu ya. Kadın çok fena ya. On bin fırın ekmek yesem benim o tip bir kadının açtığı yarayı kapatmam çok zor.
İyi o zaman. O kaybeder. Vallahi bak. Ama benim güzeller güzeli kuzenim kaybetmez. O ne yapar? Önündeki maçlara bakar.
Herkes için öyle olmuyor amaçlar ama. Biz sıradan faniler, öyle hayal ettik, istedik oldu hesabı ünlü platoniklerimize kavuşamıyoruz mesela. Hem sen o kalemleri bırak da bir yüzüme bak benim. Ben olmayan aşk hayatımı anlatıyorum da sen ağzını açıp bir kere bile Ozan demiyorsun. Ne anlamam lazım benim bundan?
Nazar. Mavi gözlüsün ya. Ne bileyim nazar falan değer şimdi.
<laughs> Ay dağlara taşlara, dağlara taşlara. Bekle. Altı buçuk milyon izlenmiş Mobese. Altı buçuk milyon nazar.
Neyse benim babama bakmam lazım.
Zeynep. Yemedim Zeynep.
Ünlü sosyal medya fenomeni Ozan Mert ve gündemden düşmeyen kız arkadaşı Zeynep Çetin'in uğradığı bıçaklı saldırı Mobese kameralarına yakalandı. İşte o dehşet anları. Selfie'ye kan bulaştı. Kadın düşmanı ilan edilmişti. Kız arkadaşı uğruna bıçaklandı. Fenomene saldırının arkasından aile dramı çıktı. Babası yaşında adama takılan sevgilisi uğruna canından oluyordu.
Ben kahraman oldum.
Eski nişanlısı ise azmettirici olarak akşam saatlerinde
Baba.
Zeyno?
gözaltına alındı.
Mustafa ötüyor değil mi onları sana?
Ozan Mert'in yeni sevgilisi Zeynep Çetin'in sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken
Yapma baba bak korku filmi gibi bir şey bu. İzlenir mi?
Yok, Mustafa bir şey yapmadı ki. Ben... Tamam, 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 tamam. Bıraktım, bıraktım. Ben şeye bakıyordum, şeyle bakmak istemiştim ben aslında.
Nereye baba?
Hmm. Hani şimdi sen çıkıyorsun ya, girdin ya televizyonun içine Zeyno. Sen girdin, ben, ben de nasıl bir şey kendimi orada görünce nasıl diye merak ettim de ona baktım ben.
Sen yani öyle internete, televizyona çıkmak mı istiyorsun?
Aslında mam, Zeyno ben hani sen şimdi oraya girince ne oldun? Hani herkes seni tanıyor ya.
Ünlü.
Ha, ünlü olmak güzel değil mi? <laughs> Tamam işte.
Yani.
Şimdi ben de hani belki sen de televizyonun içine girersem ben de hani ben de senin gibi ünlü olursam o zaman bana da benim adımı derler. Değil mi? Kadir derler bana. Kadir abi gibi bana da inanırlar. O zaman bana bana de, deli demezler. Deli deli küpeli küpeli, ben küpe takmadım ki hiç. Yani değil mi? O zaman öyle olmaz mı? Beni de severler. Ben de Kadir abi gibi kahraman olurum. Hı?
Babacığım benim. Sen Mustafa'ya bakma, tamam mı? Boş ver onu sen. Abartıyor o her şeyi. Böyle gelip geçici şeyler bunlar. Ben ünlü falan değilim ki.
Ne oldu ama?
Yok öyle hemen unutulacak, gidecek. Kimse beni hatırlamayacak.
Ah, o zaman hı, acıyacak mı sen? Üzülecek misin?
Ve ben?
Ha?
Yok, üzülmem ben. Ama sen üzülürsen üzülürüm.
O zaman ben üzülmem. <laughs> Kahraman olacağım. Hı hı.